Çek ulan Reçko. Çek ulan.
Ey maşallah be.
Eşek koçum. Çek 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 oğlum çek. İrina var elinde. Çek ulan Reçko. Çek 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 çek. Koçum benim be.
Ey maşallah be.
Ya. Gezen kurt aç kalmazmış Reçko.
Aynen.
Çek ulan. Bak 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 çakıl gibi yapmış dibini. Canlı canlı mallar. Canlı canlı.
He?
Çek koçum.
Ey maşallah be.
Çek ulan. İrina geliyor. Elinde.
Girme geliyor girme.
Oh oh şu köşelere bak ya. Bembeyaz olmuş ipler.
Ey maşallah be.
Çek ulan. Koçum benim be. Asıl.
Ey maşallah be. Paçal yaptık paçal.
Çek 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 çek.
Çek abi çek.
Geliyor mallar Reçko asıl.
Dayı çek çek. Ey maşallah be.
Çek koçum benim.
Yunuslar.